Bir sonraki grafiğimize.
Dolar endeksine bugün Euro'nun, sterlinin ve bir yandan majör para birimlerine bakıldığında orada yenin bir miktar yükseliş hareketi, değer kaybı olduğunu görüyoruz. Doların güçlendiğini, binde 5'lik bir artısını görüyoruz.
Aynen bizim bu programdaki amacımız ne sevgili Gözde? Analiz programında. Hem analiz etmek hem strateji kurgusu noktasına yatırımcımıza, bizi izleyenlere rehberlik etmek. Çünkü herkesin kendi yatırım anlayışı içinde dolaylı ve direkt potansiyel olarak ilgilendiği bir grafik var ya da grafikler var, değil mi? O majör grafikler üzerinden hikayeyi de birleştirerek, harmanlayarak teknik temel haber akışı içinden üçlü bir analizle strateji oluşturma noktasına rehberlik ediyoruz. Evet. Kendi fikrimizi de söylüyoruz. Şimdi bu grafik bir kez daha yaşamadığı epeydir bir şeyi yaşamaya başladı. Aynı şu pandemi sonrası oluşan dönem gibi. Yani kanalın altında fiyat oluşmaya devam ediyor. Kanal neresi? 99.50-100. Yani 100'ün altında, 99.50'nin altında kaldıkça dolar endeksinin zayıflama ihtimalleri. Şimdiden 98'ler 95'ler tekrar konuşulmaya başlandı, hatırlıyorsun. Bakıyorsun. Yılbaşında da aynı şeyi söylüyorlardı, hatırlıyorsun değil mi? Trump öncesi hatta. Yılbaşından önce. ABD seçimlerinden önce. Ya bu dolar gevşer vesaire. Sonra Trump'la güçlü bir dolar algısı. Sonra Trump'ın ABD karşıtlığı oluşturması da beraber ticaret savaşlarına bağlı olarak dolar endeksine tekrar 110'lardan yüzlerin altına hızlı bir gevşeme. Beni niye ilgilendiriyor bu grafik? Strateji kurgularken tahvildeki korelasyon kopukluğu FED eliyle düzeltilirse tamam. Düzeltilmezse ve ABD karşıtlığı dolar üzerinden fiyatlanmaya devam eder. Tahvil yüksek kalır, dolar endeksi düşmeye başlarsa en büyük problem süreci bu olur grafiklerde sevgili Gözde. Benim için hani hadi 95 diyelim, 105 bandı içinde bir dolar endeksi, yani şu bölge içinde bir dolar endeksi şu an okuduğum tüm raporlarda beklentilerin dengeleneceği bölge. Euro'nun, sterlinin, yuan'ın, yen'in ve diğer bütün gelişmiş gelişen para birimlerinin denge bulacağı bir bölgeden bahsediyorum. 105 üzerine taşmalar, tekrar 110'lara doğru gidişler sıkıntı ama 100'ün altına kalıp 95'in kırılması ve tekrar 90'lara doğru bir hareket de başka bir sıkıntı. Bazı fiyatlar dengeyi ister, dengede kalma gerekliliğini bize bir strateji kurgusu olarak sunar. Onun için dolar endeksine de FED öncesi ve FED sonrası yakından bakacağız.
Baktığımız iki tane grafik var. Birinde hatta potansiyel hareket hızlanabilir demiştik gümüşte. Onu ikinci grafik olarak
Gümüş adına. Çünkü altının gerisinde kalmış rasyoda yüzleri konuşuldu ki tarihsel ortalamanın yaklaşık 30 puan üzerindeydi altın gümüş rasyosunda.
senin rasyo grafiğin önemliydi. Aynen.
Şimdi altında bu yıl %28'lik bir kazanç var. Bugün %1'in üzerinde eksi de 3342 dolardı ama tabii Amerika'ya ve Çin görüşmelerinde bu müzakere sürecinde somut bir ilerleme olmaması altın fiyatlarını yeniden yükselişe geçirmişti. Şimdi bugün bir satış var. Biraz oradan okumaya çalışalım son tabloyu.
Rusya, Ukrayna tabii oradaki bir süreci de önemli. Hedeflediğimiz yerde kalmaya devam ediyor. Yani düzeltme kalıbı tam dediğimiz bölgeden döndü. Yani 3000, 3150 bandı içinden, 3100'lerden bir tepki ve tekrar şuraya geliş. Niye 3300 öyle önemli? Hem önemli bir Fibo seviyesi %261.8 altın oranın bir üst seviyesi. Bak ne diyor? 3340. Çok önemli bir bölge. Artı şu kanal çizgimiz kaç? 3340, yani 3340, 3350 civarında kalan bir ons altın, 3350'de satışların karşılandığı bir ons altın yukarı yönlü potansiyel arz eder. Şimdi sana soruyorum. FED faiz indirim sinyali verirse hareket etmeyeceği net de daha ılımlı bir FED görürsek altın ne yapar?
Normalde yükseliş hareketi beklemek gerekir.
Değil mi? Aynen öyle. Şimdi potansiyel riskler masada. Bir de FED eliyle bir kabulleniş masaya gelirse piyasa bunu uzun vadede aman ha çok ciddi riskler var olarak okuyabilir. Ve 3300-3350 kırılmadan şu bölge, şu bölge. Biz 5 haftalık ortalamamız da bu arada 3300'ler bak tam kritik eşik. 3400'e 3500'e gidersek yeni rekor kırmadan dönmeyiz. Çok net söylüyorum bana göre. Ve ilk uzanacağımız bölge bir diğer bir seviyemiz, kanal çizgimiz 3585-3600'ler olur. Bu sene için yeni bir rekor bölge olarak okunabilir. Bu stratejinin ekstrem senaryosunun şerhi nedir? 3300 altında hareketler başlarsa 13 haftalık ortalamaya gideriz. 3200, 3000 bandına doğru. O düzeltmenin devamı anlamına gelir, sıkışmanın devamı anlamına gelir. Alıcılarla satıcılar arasında FX piyasalarında karşılıklı kontrat üzerinden mücadelenin devamı ama fiziksel altın talebinin de devamının sürdüğü bir ortamda altının o seviyelere gelmesi alım yönünde kullanılacak bir fırsat olur. Net olarak söyleyeyim. Özetle değişim yok. Yukarıda kalmak istiyor ama belirlediğimiz seviyelerin çalışma gücüne konsantre olacağız. Gümüş dedik.
Hareketini yaptı. Çok önemli bir bölgeye geldi.
Dün özellikle hızlı bir yükseliş hareketi gördük orta.
Aynen öyle.
Bugün %1 eksi de 34,4 dolarda ons gümüş.
Kolay teslim olmayacak. Kolay da geçmeyecek. Niye bunu söylüyorum? Şu 35 dolar var ya, daha önce yaklaştığımız kritik seviye. Hatta 35-40, 35-50'ler. Geçildiği an sevgili Gözde, şurada oluşmuş çanağın tamamlanma süreci başlayacak ve çok hızlanacağız. Bak bir ana çanaktan bak, bir buradan bak, bir de şuradan bak. Şöyle bir hareket, fincan, bir de kulp oluşturmuş. Şöyle fincanı tuttuğun zaman kulp o bir formasyon olarak değerlendirir ve şu hareket kadar, yani bak o hareketin dibi neresi? 15 dolar. Tepesi neresi? 35 dolar. 20 dolarlık bir hareket nereye götürür? Belirli bir vadede ki hızlı hareketle geliştirebiliyor burada gösterdiği gibi. 40 sadece ara durak olarak kalır. 50-55 dolar.
Eski zirvesine o 2012'lerde dönemindeki fiyatlamalarını.
Aynen altınla beraber rekor kırdığı dönem, o senin altın gümüş rasyosunun net çalıştığı dönem. 55 dolara kadar bir gümüş potansiyeli masada kalmaya devam ediyor benim adıma. Aylardır söylüyorum. Hareketin yalnız çok kritik bir dönemine geldik. Çok kısa vadede yalnız geri çekilmelerin artık 33 doları geçmemesi gerekiyor. Bunu da hatırlatalım. 33 dolar altında bir gümüş görmemek gümüş yatırımcısı için kıymetli olmalı. Düzeltmeler maksimum 32.50-33 civarında bitmeli ve 35.50 geçildiği an biz senle demiştik diyeceğimiz günler başlayacak.